Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet, Tahrim Suresi 9. ayetten devam ediyoruz. Ya eyyühe bir sesleniş, nida, yani ey anlamına geliyor. Eyyühen nebi, ey peygamber, cahidi. Burası normalde cahid, yani birisine karşı savaş, cihat et, mücadele et anlamında cahid denilir. Yani bu tip kelimelerin özelliği ilk harfi uzun, diğerleri üstünlü. Yani şöyle cehede. Mesela şahede de bunun gibi bir kelimedir. O da mesela şahit denilir. İzle denilirken bu şekilde. Mesela cedele, cedil, mücadele et anlamında. Bu kelimenin emir hali bu şekildedir. Cahit, tabi şurası el diye devam ettiği için burada i var yani cahidil kuffara, kafirlere vel münafıkine ve münafıklara karşı cihad et. Onlara karşı sıkı çalış. Vegluz aleyhim, vegluz anlam olarak sert, şiddetli anlamında. Vegluz aleyhim, onlara karşı şiddetli ol. Ve me'vahum, me've onların yeri, yani sığınacakları yerler cehennem, cehennemdir. Ve bi'se, bu bi'se ifadesi ne kötü anlamında kullanılıyor. Kur'an-ı Kerim'de sık sık görmek mümkün yani. Bi'se ifadesini sıklıkla görürsünüz. Anlam olarak nerede görürseniz görün ne kötü anlamındadır. Bi'sel masir. Ne kötü bir dönüş yeridir ya da ne kötü bir varılacak yerdir. Evet, o Prophet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yani ey peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hitaben, strive hard. Strive çalışmak demektir. Strive hard, sıkı çalış. Against the disbelievers. Yani inkar edenlere karşı sıkı çalış. Yani onlara karşı cihad et. And the hypocrites ve münafıklara karşı. And be severe against them. Onlara karşı şiddetli ol. Their abode, onların yeri, kalacağı yer will be hell, cehennem olacak. And worst indeed. Worst biliyorsunuz en kötü anlamında. Biz burada ne kötü şeklinde demiştik. En kötü indeed.
Gerçekten vurgu olarak burada da indeed'i kullanmış. Worst indeed is that destination. Yani o gidilecek yer ne kötüdür veyahut en kötü yerdir şeklinde çevirmek mümkün. Darabe tek başına arkadaşlar, darabe vurmak demektir. Ancak devamında şöyle meselen gördüğü vakit örnek vermek, misal getirmek anlamında Kur'an-ı Kerim'de bu ifadelerde yani daraballahu meselen buna benzer ayetlerde sıklıkla görmek mümkün. Ya da mesela emsal olabilir. Meselen yerine emsal olabilir. Darabe fiilinden sonra mesel, emsal gibi ifadeler gördüğünüzde örnek vermek anlamında. Daraballahu mesela örnek, misal getirdi. Allah örnek verdi. Li için, ellezine keferu inkar edenler için, imraate. Burada mesela normalde imraate ancak burası keferum şeklinde olduğu için birleşince bu şekilde okunuyor. Keferumraate yani eşi Nuh'un eşi ve emraate Lut ve Lut peygamber efendilerimizin eşlerini inkar edenlere örnek veriyorlar. Örnek verdi diye buyuruyor Rabbimiz. Kânete, kânete o ikisi. Bakınız kâne fiili iki bayan olunca bu şekilde çekim oluyor. Mesela kânu biliyorsunuz onlar demekti. Kâne o demekti. Kuntu ben, kunte sen, kunne biz gibi. Bu şekilde kânete olunca burada iki tane bayan olduğu şuradaki halden anlaşılıyor. Kânete. Tahte, tahte anlam olarak altında demek. Abdeyni, iki kul. Bakınız abdeyn. Bu da abdeyn. Arapçada sayılar zaten ikiden başlar. Mesela abd bir, abdeyn iki, ondan sonra üç kul, dört kul şeklinde devam eder. Mesela kalem, bir kalem, iki kalem derken kalemeyn, kalemeyni şeklinde olur. Evet. Abdeyni min ibadine, kullarımızdan iki kul idi. Peki nasıl? Salihayni. Yani iki salih kul idi. Burada aslında şu şekilde abdeyni salihayni. Bakınız hep söylüyoruz. Arapçada sıfatlar isimlerinin harekelerini alıyor. Burada abdeyn araya şurası girmiş ancak bunun sıfatı salihayni. Şurada gördüğünüz gibi. İki salih kulun himayesi altındaydı. Yani onların nikahları altındaydı. Ve bunun ardından hanete, bakınız yine iki olduğunu buradan şu sonda T var gördüğünüz gibi. Hanete hume. O ikisine şu hume de burada hume o ikisi yani Nuh Aleyhisselam ve Lut Aleyhisselam'dan bahsediyor. Ayrı ayrı eşleri onlara ne yapıyor? İhanet etti.
Ve bunun ardından lem yugni ya da bu yüzden lem yugniye. Bakınız şurası normalde yugniye ne olacakken lemden dolayı lem yugniye sondaki ni düşüyor. Fayda vermedi. Normalde yugniye fayda vermek, anla beraber fayda vermek demek. Ancak lemden dolayı fayda vermedi. Anhume bu ikisine minallahi Allah'tan şeyen hiçbir fayda vermedi. Allah'a karşı hiçbir fayda vermedi. Ve kıyle denildi. Kıyle de hule. Burada bakınız yine iki kişi olduğu için udhule giriniz. Tek bir kişi olsa udhul, çok olsa udhulu, iki kişi olunca udhule bu şekilde. Udhulun nara, udhulun nara cehenneme girin. Me'ad dâhilin girenlerle beraber cehenneme girin denildi. Allah sets forth, burada örnek vermek. Sets forth an example. Şuraya kadar örnek vermek, misal vermek. For those who disbelieve, inkar edenler için the wife of Nuh veyahut Noah, Nuh'un eşini and the wife of Lut, bu da Lot, Lut Aleyhisselam'ın eşini örnek verdi. They were under two of, evet onlar altında two of our righteous slaves. Yani bizim doğru iki kulumuzun, slave köle olarak da kullanılıyor arkadaşlar. Burada kul anlamında. İki salih, bu salih kelimesi de righteous olarak kullanılmış. Salih kulumuzun altında, yani nikahı altında idiler. But they both, her ikisi de, yani they onların ikisi, betrayed, betray ihanet etmek demektir. Betrayed them, ihanet ettiler. Their husbands, yani kocalarına, by rejecting, reddederek, reject reddetmek, their doctrine, yani doctrine de öğreti demek. Yani doctrine, onların öğretilerini reddederek onlara ihanet ettiler. So they, onlar, Nuh, Noah veyahut Lut, Lot aleyhimesselam. Bakınız burada aleyhime iki kişi olduğu için iki peygamberden aleyhime geçiyor. Normalde hume, ancak burası ale olduğu için hime diye geçiyor. Mesela aleyhum, aleyhi, aleyhe, orada kimden bahsediyor? Mesela bir bayandan bahsediyorsa aleyhe diye geçer. Bir erkekten tek başına aleyhi, çoğul kimse ise aleyhim diye geçer. Evet. Lut availed them, o ikisi, them their respective wives, yani Faydalanmadılar. Not against Allah. Yani Allah'a karşı o ikisi bir onlardan bir fayda görmediler diye çevirmek mümkün. Burada özne olarak Hazreti Nuh ve Hazreti Lut Efendimiz'i almış. Evet. Yani onlardan bir Allah'a karşı onlardan bir fayda gelmedi. And it was said, enter the fire, onlara denildi. Yani it was said denildi. Enter the fire. Girin. Along with those. Buradaki along with beraber anlamında. İkisi beraber. Şu with ile along with beraber. Those who enter. Yani girenlerle beraber. Dahil olanlarla beraber. Bu zaten dahale kelimesi Türkçe'de dahil olmak şeklinde kullanılıyor. Dahil olanlarla beraber girin denildi. Yani nereye? Ateşe, cehenneme girin denildi. Ve darabe yine misal verdi. Daraballahu meselen misal olarak lillezine amenu iman edenler için imraate eşini Firavun'e, Firavun'un eşini misal verdi, örnek verdi. İz hani galet o şöyle demişti. Rabbi ibnili. Burada Rabbi ey Rabbim şurası ibni yani bina et, inşa et. Zaten kelime kökü olarak da oradan geliyor. Rabbi ibnili benim için indeke yanında, katında beyten ev inşa et. Fil cenneti cennette benim için katında bir ev inşa et. Ve neccini ve necci kurtar demek. Ni olunca şu y'den dolayı beni neccini ne ise bir kaynaştırma oluyor. Yani ve neccini beni kurtar min firavune Firavundan ve amelihi onun işlerinden, amellerinden, yaptığı işlerden ve neccini yine kurtar beni minel kavmi zalimin. Mindandan demek. Kavmi burada normalde kavmu olacakken minden dolayı kavmiye dönüşmüş. Bakınız kavmi zalimin. Zalimler topluluğundan beni kurtar. Buradaki zalimler ifadesi de kavmi kelimesinin nesnesi sıfatı durumunda olduğu için pardon sıfatı durumunda olduğu için bu şekilde zalimine şeklinde oluyor. Normalde eğer burası mesela kavmu olsaydı el kavmu burası da ez zalimune şeklinde olurdu. Burada minden dolayı kavmi değişiyor. Değişince ardındaki sıfat da değişiyor. Minel kavmi zalimin. Beni zalimler topluluğundan koru dedi.
Allah has set forth an example, bir örnek verdi. For those who believe. Bakınız burada yine present perfect kullanılmış. Yani Allah iman edenler için örnek verdi diye buyuruyor. Bu örnek Kur'an-ı Kerim'in kendisi, yani hala hala var bizim için. Örneğin geçerlilik durumu var olduğu için bu şekilde has set şeklinde kullanılmış olabilir. Yani biliyorsunuz bu örneği verdi. Burada bir hani yeni verdi gibi ya da geçmişten bugüne hala bu örneğin geçerliliği var gibi bir anlam vardı. Present Perfect'in böyle bir kullanımı vardı. The wife of Firavun, yani Pharaoh, Pharaoh Firavun demek. Firavun'un eşini when she said dediğinde my Lord, Rabbim, build for me a home. Benim için bir ev inşa et with you, yanında, yani in paradise. Senin yanında, seninle bana cennette, senin yanında bulunan cennette bir ev inşa et. And save me, save kurtar demek. Me from Pharaoh, Pharaoh, beni Firavun'dan, and his work, onun işinden kurtar. And save me, beni kurtar, from the people, topluluktan, kavimden, who are zalimun, zalim kimseler topluluğundan beni kurtar. Bunlar da polytheist, yani çok tanrıya iman edenler, wrongdoers, zalimler, and disbelievers, kafirler in Allah, yani Allah'ı inkar edenlerden koru. Evet, bizim de zalimlerden, kafirlerden korunma dilememiz lazım yani. Evet, burada gördüğünüz gibi peygamberlerin eşi de olsa iman etmeyen, Firavun'un eşi de olsa iman eden bayanlardan bahsetti. Yani iman için bir engel söz konusu değil ya da iman için herhangi bir kimse ne kadar rütbe, makam sahibi olsa da iman noktasında eşine ya da çok yakınlarına fayda vermeyebiliyor. İşte bu anlamda da işte inşallah biz de bol bol dua etmek, bize de bol bol dua etmek düşüyor. Rabbim bizlere dua etmeyi nasip etsin. İstemeyi nasip etsin. Çünkü bazen ne isteyeceğimizi bilmiyoruz. Günlük hayatın içerisinde o kadar meşgul, yoğun oluyoruz. Evet. Yeni bir örnek. Bir de ve Meryem ebnete. Bu da yani şu daraballahu meselen ifadesinin devamı. Bir de Hazreti Meryem'i misal veriyor. Evet. Meryem ebnete, Meryem ebnete, İbnete kız demek. İmran'ı. Yani İmran'ın kızı Meryem'e örnek veriyor. Elleti an en ahsenet. Bu ahsene ifadesi Korumak demektir. Fercehe namus anlamında. Yani o namusunu koruyan Meryem, İmran kızı Meryem'i örnek veriyor. Ve bunun ardından nefakne. Nefakne üfledik. Nefakne fihi, biz ona min ruhine. Burada fihiden kasıt yorumlarda böyle gömleğinin ya da elbisesinin kolunun boşluğu gibi bir ifade var. Yani oradan üfledik. Min ruhine, ruhumuzdan üfledik ve saddakat, o tasdik etti bir kelimat Rabbihe, Rabbinin kelimesini tasdik etti ve kutubihi ve kitaplarını ve kânet oldu minel ganitin, nedir? İtaatkar olan kimselerden, ganitin kimselerden oldu diye buyuruyor. Bakınız kânet bayan için, bir bayan için kânet olduğu anlamda bu şekilde. Bu T'yi çıkardığımızda kâne. Zaten geçmiş zamanda bayan hep şu T ile bitiyor. Yani bir kelimenin sonunda T gördüğünüzde tabii bunun genelde şekli var. Yani her T'li biten kelime geçmiş zamanda d anlamında mıdır bayan için? Hayır. Farklı kelimeler de vardır. Ancak bunun fiil olduğunu şekil olarak anlayabiliriz. Yani çoğunluk nedir? Ön kısımda ne vardır? Üstünlü kelimeler vardır. Bakınız kânet gibi. Şurada gördüğünüz gibi ahsenet gibi. Mesela darebe olsa darabet, ketebe olsa ketebet gibi yani. And Meryem, Mary, the daughter of Imran, yani İmran'ın kızı Meryem, who guarded her chastity, guarded korumak, her chastity, namusunu koruyan. Bu her mümin, Müslüman insanın yapması gereken bir meseledir. Yani namusu koruma. Hatta bakın guard kelimesi biliyorsunuz bodyguard diye öyle bir kelime var. Guard. Yani onun muhafazası, onun korumasını, onun gardiyanlığını yapma. Yani insan namusunun gardiyanlığını yapacak adeta. Ya ben burada bu kelimeyi görünce aklıma bu geldi açıkçası. Evet, and we breathed into. Breath üflemek, nefes vermek. Into the sleeve of her shirt. Bu sleeve derken gömleğin şuradaki of her shirt. Sleeve kol demektir. Of her shirt yani onun gömleğinin o her garment veyahut elbisesinin kolundan üfledik. Through our ruh, ruhumuz ile, ruh aracılığıyla. Ya bu da nedir? Yani Cibril, Gabriel diyor. Yani Cebrail Aleyhisselam.
Evet, and she testified to the truth. O şahitlik etti. Truth of the words, sözlerin doğruluğuna, of her Lord, Rabbinin kelimelerinin, sözlerinin doğruluğuna şahitlik etti. Yani bu yani kelimesi de buna exempli grata, yani yani anlamına geliyor. Believed, iman etti. In the words of Allah, Allah'ın sözlerine iman etti. Be and he was. Yani ol dedi ve he was ve o da oldu. Buna iman etti şeklinde söylüyor. Yani Hazreti İsa'nın biliyorsunuz babasız dünyaya gelmesi söz konusu. Önce buna zaten onun annesi iman ediyor. That is İsa, yani Jesus, o da İsa veyahut Jesus şeklinde kullanılıyor. Son of Meryem, yani Meryem'in oğlu Mary, as a messenger of Allah, yani Allah'ın bir peygamberi olarak, and also believed in his scriptures, aynı zamanda onun getirdiği neye iman etti? Scriptures, yani yazıtlara, yazılı belgelere, burada İncil'i kastediyor. And she was of the Ganitun, Ganitunlardan oldu. Ganitun da kelime olarak yani diyor, obedience to Allah. Allah'a itaatkar olan kimselerden oldu. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.